Üçüncü ve dördüncü kategori, 5. bölüm. Hayası. Allah Teala'nın korkusundan dolayı günahtan ve ahlaka aykırı şeylerden uzak durma anlamlarına gelen haya, nefsin çirkin davranışlarından rahatsız olma ve bunları terk etmektir. Haya aynı zamanda faziletleri koruma ve kötülüklerin ortaya çıkmaması için çabalama anlamlarına da gelir. Hayanın doğru sözlü olma ve hakkı söyleme konusundaki cesareti etkisi olduğundan, hakka davet eden davetçiyi şiddete başvurmadan yumuşaklıkla konuşmaya yönlendirir. İnsanların hakka olan fazla ilgi beslemelerine ve yönlenmelerine neden olan bu yaklaşım, sertçe konuşmaktan daha uygun ve daha etkilidir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatır. Resulullah, perde arkasındaki genç kızdan daha fazla haya sahibiydi. Bir şeyden hoşlanmadığında bunu yüzünden anlardık. Elinde bir şey olduğunda ashabıyla paylaşırdı. Kimi zaman ashabını yemeğe davet ederdi. Ashabtan bazıları Resulullah aleyhissalatu vesselama yakın olmak için yemeklerini yedikten sonra kalır, zaman zaman birbirleriyle uzun sohbetlere dalarlardı. Sohbetler uzun sürdüğünde rahatsızlıklara neden olurdu. Zira Resulullah'ın ve ailesinin işleri olurdu. Evin başka odaları bulunmadığından misafirlerin kalmaya devam etmesi programlarının bozulmasına yol açardı. Ancak Resulullah ashabına en küçük bir rahatsızlık vermemek için sesini çıkarmazdı. Kendilerinin düşünüp rahatsızlıklara neden olan davranışlara son vermelerini beklerdi. Uzun süre kalkmayan ashabına hatırlatması için kimseye bir şey söylemezdi. Resulullah'ın rahatsızlık duyduğunu bilen Allah Teala bunu vahiyle dillendirerek ashabın bu yöndeki davranışlarına çeki düzen vermelerini istedi. Ey iman edenler! Siz bir yemeğe çağrılmadıkça zamanını gözetmeksizin peygamberin evlerine girmeyin. Ancak davet edildiğiniz vakit girin. Yemeği yediğinizde hemen dağılın. Sohbete dalmayın. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte. Fakat o size bunu söylemekten utanmaktadır. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Ahzab suresi 53. ayet. İnsanların en hayalısı olan Resulullah, başkalarının bilinmemesi gereken yönlerini görmezden gelirdi. Birinin uygunsuz bir fiilinden haberdar olduğunda o kimsenin adını ağzına almazdı. Zira hayası buna müsaade etmezdi. Genel anlamda konuşur, Allah Teala'nın yasakladığı şeylerden uzak durulmasını isterdi.
Bütün işlerini hikmetle yerine getirirdi. Suç işleyen kimseyi karşısına alıp kınayacak olsaydı, suçlu eziklik hissedecek ve sıkıntı yaşayacaktı. Hatta suçluyu defalarca kınamak ve ayıplamakla suçu tekrarlamasına ve sürekli suç işlemesine yol açabilirdi. Zaten Resulullah, suçluyu azarlayıp aşağılamayı ona karşı şeytana yardımcı olma şeklinde nitelendirirdi. Kimseye kötü davranmayan Hazreti Resulullah, sebebi ne olursa olsun kimseye bağırıp çağırmaz ve kötü söz söylemezdi. Oturduğu mecliste biri tarafından kaba bir söz söylenseydi, söyleyenin durumunu dikkate alarak bir şey söylemezdi. Ancak o uygunsuz sözün etkisi Resulullah'ın çehresinde görünür, ashab-ı kiram buna anlar ve kendilerine çeki düzen verirlerdi. Hayasından dolayı birinin yüzüne dikkatlice ve uzun uzadıya bakmazdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderildiği dönemde Arabistan Yarımadası'nda haya duygusu çok zayıflamıştı. İnsanların elbiselerini çıkarıp çırılçıplak yıkanmaları tabii hale gelmişti. Bundan rahatsızlık duyan Resulullah, "Umumi hamamlara gitmeyin" diyerek engellemeye çalıştı. Ashab-ı kiram, "Ya Resulallah, hamamda yıkanınca beden temizlenir, bazı hastalıklar için de faydalıdır" dediler. Bunun üzerine Hazreti Resulullah, "Öyleyse örtünmeye riayet edin" buyurdular. O sıralar Arabistan'da umumi hamamlar yoktu. Bu gibi hamamlar daha çok Şam ve Irak'ta komşu olan yerleşim yerlerinde bulunurdu. Resulullah, Acem memleketine gittiğinizde orada çok sayıda hamamla karşılaşırsınız. Onlardan istifade etmek isterseniz örtüye riayet ediniz buyurdular. Arabistan'da tuvalet geleneği yoktu. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için şehrin dışına ve açık alanlara giderlerdi. Avretleri göründüğü halde hacetlerini def için karşılıklı oturur, birbirleriyle sohbete dalarlardı. Böyle bir davranışa şiddetle karşı çıkan Resulullah, Allah Teala bu işten hoşlanmaz diyerek bunu yasakladı. Resulullah'ın tavır ve davranışları haya ile şekillenmişti. Bu üstün ahlakıyla kalplere nüfuz etmiş ve insanların hakka daha fazla rağbet etmelerini sağlamıştı. Hayasızlığı helak nedeni sayan Resulullah şöyle buyurdular. Hiç şüphesiz Allah Teala bir kulu helak etmek istediği zaman ondan hayayı çeker alır. Hayayı çekip alınca o kul hayasız ve menfur olur. Menfur olduğu zaman kendisinden emniyet kaldırılır. Emniyet kaldırılınca o ancak hain olur. Hain olduğu zaman kendisinden rahmet kaldırılır. Rahmet kaldırılınca o ancak lanete uğrar, melun olur. Lanete uğradığı ve melun olduğu zaman da kendisinin İslamiyet'le bağlantısı koparılır.
Ağırbaşlı olma, temkinli davranma, kişiliğin gereğini hakkıyla koruma ve hafif meşrep olmama anlamlarına gelen vakar, Resulullah'ın şahsında açık şekilde kendini gösterir. Onun kişiliği ve bir peygamber olarak vakarı etrafındaki insanlarda büyük bir güvene vesile olurdu. Vakarı şefkat ve merhametiyle birleştiğinden Resulullah'ta krallar ve padişahların soğuk ve kibirli çehre ve tutumlarının eseri yoktu. Etrafındaki insanlar bir anne sıcaklığıyla kuşatan ve muhabbetinde ısıtan Resulullah'ın yanından bir an bile ayrılmak istemiyorlardı. Boş şeyler konuşmaz, gereksiz ve lüzumsuz şeylerin konuşulmasına müsaade etmezdi. Dedikodu yapmaz, kimsenin aleyhinde konuşmaz, birileri konuştuğunda ise engel olurdu. Ashabına çok düşkündü. Birileri ashabını şikayet ettiğinde bundan hoşlanmadığı gibi bunu şikayet edeni de yansıtırdı. Konuşması gibi gülmesi de vakarının göstergesi olarak gülümseme şeklindeydi. Gözleri güler, yüzü parıldardı. Sesli şekilde ve kahkahayla gülmezdi. Bir şeyden hoşlandığında ya da sevindirici bir haber aldığında gülümserdi. Kişiliğinde vakarın fazla olduğu bilindiğinden tevazu gösterirdi. Vakarı ile tevazusu bütünleşmişti. Ashabına karşı lütufkar ve muhabbet doluydu. Vakarıyla birlikte sevimliydi. Muhabbetiyle kolayca kalplere nüfuz ederdi. Onun vakarı insanlara hakkı göstermek içindi. Vakar ve tevazudan insanları hakka davette istifade ederdi. Mekke'de şirkin hakim olduğu bir iklimde hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeden davetini yürütüyordu. Gündüzleri gözleri kan bürümüş müşriklerin bakışları altında Kabe'yi tavaf edip namaz kılıyordu. Resulullah'ın cesaret ve vakarından çekindiklerinden, engel olmaktan ve zarar vermekten uzak duruyorlardı. Kendilerini takmadan Kabe'yi ziyaret etmesi kanlarına dokunuyordu. Taştan yontulan ilahlarına meydan okuyan Hazreti Resulullah'a bir şekilde engel olmaları gerektiğini düşünüyorlardı. Bir gün Kabe'nin yanında Hicr'de toplanmış rahatsızlık veren bu meseleyi konuşuyorlardı. Resulullah'a karşı ciddi bir tavır ortaya koymaları gerektiğini, şirkin hakim olduğu ve şirk büyüklerinin yaşadığı bu şehirde kimseyi takmayarak tevhidi haykırmasının kabul edilemeyeceğini ileri sürüyorlardı. Büyük rahatsızlık duyan müşriklerden biri, bu adamın işlerine sabrettiğimiz kadar hiçbir şeye sabretmedik. O akıllarımızı akılsız sayıyor, babalarımıza ve atalarımıza dil uzatıyor, dinimizi kötüleyip ilahlarımıza hakaret ediyor. Topluluğumuzu bölüp dağıtmış durumda. Onun yapmış olduğu bu ağır şeylere katlanıp durduk, dedi.
Konuşmaları devam ederken Resulullah'ın Kabe'ye doğru geldiğini gördüler. Müşriklerin yanından geçip her zamanki gibi tavafa başladı. Müşrikler seslerini yükseltip onun duyabileceği şekilde çirkin ifadeler kullanmaya başladılar. Müşriklerin hakaretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de rahatsızlığa yol açmıştı. Yüz ifadesi bunu gösteriyordu. Ancak onların çirkin ifadelerine aldırmadan tavafına devam etti. İkinci şafta yanlarından geçtiğinde yakışıksız ifadelere devam ettiler. Aldırmadan tavafını yaptı. Üçüncü şafta yanlarından geçtiğinde seslerini yükselterek hakaret içerikli ifadeleri dillendirmeye başladılar. Daha fazla dayanamayan Resulullah, "Ey Kureyş topluluğu, beni duyuyor musunuz? Varlığım kudret elinde olan Allah Teala yemin ederim ki, hakkınızda karşılaşacağınız helak haberiyle geldim" buyurdular. Bu sözlerin ne anlama geldiğini çok iyi bilen müşrikler sessizliğe gömüldüler. Başlarını öne eğdiler. Kısa bir süre sonra şirkin elebaşısı Ebu Cehil sessizliği bozarak, "Ya Ebel Kasım, yoluna devam et, sen doğru yoldasın. Vallahi cahil bir kişi değilsin" deyince Resulullah tavafına devam etti. Hazreti Resulullah'la karşı karşıya gelen şirkin büyükleri, onun şecaat ve vakarından dolayı geri adım atmak zorunda kalıyorlardı. Bir ara Ebu Cehil, Eraş kabilesine mensup bir tüccardan mal almış, ancak aldıklarının karşılığını veremeyeceğini söylemişti. Adam çaresizce Mekke'de dolaşırken, Ebu Cehil'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlığını bilen müşriklerden biri, sırf muzurluk olsun diye Kabe'de tavafla meşgul olan Hazreti Resulullah'ı adama göstererek ona başvurduğu takdirde parasını alabileceğini söylemişti. Bunu fırsat bilen adam Resulullah'a başvurup başına gelenleri anlattı ve kendisine yardımcı olmasını istedi. Tüccarı yanına alan Resulullah, Ebu Cehil'in evine gitti. Kapıya çıkan Ebu Cehil'den adamın parasını ödemesini istedi. Resulullah'ın vakarı karşısında sesi soluğu çıkmayan Ebu Cehil, sesini çıkarmadan adamın parasını ödedi. Ebu Mes'ud radıyallahu anh anlatır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam gelmişti. Resulullah ile konuştu. Bu sırada adamcağızın omuzları titremeye başladı. Bunun üzerine Hazreti Resulullah, "Sakin ol, ben bir kral değilim. Kadit yani güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum" buyurdu.
İnsanların çok azında heybetle tevazu bir arada bulunur. Resulullah'ın heybeti en yüksek seviyedeyken tevazu yönünden de en öndeydi. Resulullah'ın oturması, konuşması, susması, yürümesi, insanlarla ilişkileri vakar ve tevazunun rengini almıştı. Gereksiz yere konuşmaz, sükût ederdi. Ancak ihtiyaç duyulduğunda konuşurdu. Güzel konuşur, söz ve ifadelerine edep hakim olurdu. Edep ve terbiye dışına çıkan insanlardan yüz çevirirdi. Ebu Malik radıyallahu anh babasından rivayet Resulullah'ın konuşması ve susmasını anlatır. Biz çocukken Resulullah'ın meclisinde otururduk. Ondan daha az konuşan birini görmedim. Ashabtan bazıları konuşup sözü uzattıklarında tebessüm ederdi. Muaz bin Cebel'in dilimizin söylediklerinden mesul olur muyuz sorusu üzerine Resulullah şöyle buyurdular. İnsanları cehenneme yüzüstü düşürecek olan şey dillerinden başkası değildir. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Hayır konuşsun, faydalanın, kötü konuşmayın ki selamette olasınız. Üçüncü ve dördüncü kategori, 5. bölüm. Hayası. Allah Teala'nın korkusundan dolayı günahtan ve ahlaka aykırı şeylerden uzak durma anlamlarına gelen haya, nefsin çirkin davranışlarından rahatsız olma ve bunları terk etmektir. Haya aynı zamanda faziletleri koruma ve kötülüklerin ortaya çıkmaması için çabalama anlamlarına da gelir. Hayanın doğru sözlü olma ve hakkı söyleme konusundaki cesareti etkisi olduğundan, hakka davet eden davetçiyi şiddete başvurmadan yumuşaklıkla konuşmaya yönlendirir. İnsanların hakka olan fazla ilgi beslemelerine ve yönlenmelerine neden olan bu yaklaşım, sertçe konuşmaktan daha uygun ve daha etkilidir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatır. Resulullah, perde arkasındaki genç kızdan daha fazla haya sahibiydi. Bir şeyden hoşlanmadığında bunu yüzünden anlardık. Elinde bir şey olduğunda ashabıyla paylaşırdı. Kimi zaman ashabını yemeğe davet ederdi. Ashabtan bazıları Resulullah aleyhissalatu vesselama yakın olmak için yemeklerini yedikten sonra kalır, zaman zaman birbirleriyle uzun sohbetlere dalarlardı. Sohbetler uzun sürdüğünde rahatsızlıklara neden olurdu. Zira Resulullah'ın ve ailesinin işleri olurdu. Evin başka odaları bulunmadığından misafirlerin kalmaya devam etmesi programlarının bozulmasına yol açardı.
Ancak Resulullah ashabına en küçük bir rahatsızlık vermemek için sesini çıkarmazdı. Kendilerinin düşünüp rahatsızlıklara neden olan davranışlara son vermelerini beklerdi. Uzun süre kalkmayan ashabına hatırlatması için kimseye bir şey söylemezdi. Resulullah'ın rahatsızlık duyduğunu bilen Allah Teala bunu vahiyle dillendirerek ashabın bu yöndeki davranışlarına çeki düzen vermelerini istedi. Ey iman edenler! Siz bir yemeğe çağrılmadıkça zamanını gözetmeksizin peygamberin evlerine girmeyin. Ancak davet edildiğiniz vakit girin. Yemeği yediğinizde hemen dağılın. Sohbete dalmayın. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte. Fakat o size bunu söylemekten utanmaktadır. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Ahzab suresi 53. ayet. İnsanların en hayalısı olan Resulullah, başkalarının bilinmemesi gereken yönlerini görmezden gelirdi. Birinin uygunsuz bir fiilinden haberdar olduğunda o kimsenin adını ağzına almazdı. Zira hayası buna müsaade etmezdi. Genel anlamda konuşur, Allah Teala'nın yasakladığı şeylerden uzak durulmasını isterdi. Bütün işlerini hikmetle yerine getirirdi. Suç işleyen kimseyi karşısına alıp kınayacak olsaydı, suçlu eziklik hissedecek ve sıkıntı yaşayacaktı.